Öyle bir noktaya getirdiler ki medyanın neredeyse %90'ını havuz medyasına dönüştürdüler. Malum parayla satın aldılar. Başlarına adamları getirdiler. Ondan sonra havuz medyası oluştu. Rüşvet kimlerden nasıl toplandığını gayet iyi biliyoruz zaten. Orada besleme gazeteciler var. Parasını veriyorsun, bunu yaz diyorsun. Bir merkezden talimat veriliyor. Şu başlığı atacaksınız. Havuz medyasının bütün gazeteleri aynı manşeti atıyorlar. Bir süre sonra vatandaş bunları almadı. Almıyor yani. Medya özgürlüğüne sonuna kadar saygımız var. Ama birilerinin talebiyle yapıyorsan, kalemini kiralıyorsan veya satıyorsan, sen gazeteci değilsin kardeşim. O gazetede gazete değil, o televizyonda televizyon değil. Baktılar ki olmuyor. Bu sefer sosyal medyayı nasıl ele geçirebiliriz ya? 7000 tane troll ya, troll ordusu. Onunla kamuoyu oluşturmaya çalışıyor. Şu zavallılığa bakar mısınız? Şu içine düştükleri duruma bakar mısınız? Medyanın %90'ı elinizde, yine bir şey olmuyor. Yapamıyorlar. Ağırlıkları yok. Çünkü tamamının yalan olduğunu herkes biliyor. Tamamının iftira olduğunu herkes biliyor. Bakın, AİHM kararları uygulanmadı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği kararlar bile uygulanmadı. Hemen yeni bir kumpas kurdular. Aynı dosyadan ikinci bir suç oluşturdular. Hemen ceza verdiler ve içeriye attılar. Bununla da yetinmediler. Sosyal medyada Selahattin Bey'in saygıdeğer eşine olmadık hakaretler yaptı. Bir anneye bunlar yapılır mı? Bunlar söylenir mi ya? Gözaltına almışlar hakareti yapanı, serbest bırakmışlar. E bir de madalya taksaydınız bari. Malum yeşil punto var onlarda, değil mi? Bir de yeşil punto madalya taksaydınız. Birisi aklını saraya kiralıyor. Düşünmüyor. İnsan olma niteliğini kaybediyor. İnsan olmanın temel özelliği nedir? Aklını kullanmaktır. Siz aklınızı kullanmayıp da birilerine kiraya veriyorsanız siz insan olmaktan çıkıyorsunuz. İnsanın içi acıyor arkadaşlar. Türkiye neden bu hale geldi? Nasıl bu hale geldi diye insanın içi acıyor.